Güvenlik linç olayı. Üniversite söyleşisi saçmalığı.
Bugün yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Son zamanlarda gündemle alakalı konuları konuşurken sosyal medya gündemine dair konulara da bir hayli ağırlık veriyoruz. Çünkü Türkiye'nin sosyal medyasındaki konular bu aralar birazcık hararetli. Bu hararetli olan konulardan bir tanesi de dünden beri bir hayli tartışılmakta. TikTok'taki içerik üreticisi Yakışıklı Güvenlik ve Yakışıklı Güvenlik'in Ege Üniversitesi'nde yaptığı söyleşi. İnsanlar bu söyleşiyi inanılmaz derecede tartışıyorlar ve üniversitelerin artık geldiği hali vesaire konuşmaya başladılar. Peki nedir bu yakışıklı güvenlik olayı? Nedir bu yakışıklı güvenliğin Ege Üniversitesi'nde yaptığı söyleşi? Bugün masaya yatıracağımız konu bu olacak arkadaşlar ve dilim döndüğünce kendi
Kız ben hiç üniversiteye söyleşiye gitmedim ya. Bu sene iki üniversiteye çağırdılar da denk getiremedim.
fikirlerimi sunarak sizlere bu olayı anlatmaya çalışacağım. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve bakalım şu yakışıklı güvenlik olayı neymiş? Öncelikle yakışıklı güvenlik olayını mantıklı bir şekilde ele alabilmemiz için insanların sosyal medyadaki içerik üreticilerine bakışına birazcık değinmemiz gerekiyor. Şimdi sosyal medyanın Türkiye'deki evrimine baktığımız zaman herhalde 2015'ten başlatabiliriz süreci. 2015 itibariyle sosyal medyada çeşitli figürler çıkmaya başladı ve bu figürler inanılmaz derecede ilgi gördüler. Başta bu influencer diye tabir ettiğimiz ya da sosyal medyadaki içerik üreticisi dediğimiz kişiler 5-10 kişiyken günümüzde artık yüzlercesi hatta binlercesi var. Çok normal olarak bunun da bazı artıları ve bazı eksileri var. Binlerce kişinin içerik üreticisi olduğu bir yerde binlerce kişiden nitelikli olmasını bekleyemezsin. Ki zaten ben videolarımda hep aynı şeyi savunurum. Bütün içerik üreticileri de insanlara bir şey katmak zorunda değildir. İnsanlara nitelikli içerik sunmak zorunda değildir. Bunun alt metninde izah etmek istediğim konu şu aslında arkadaşlar. İnsanları eğlendirebilen çok fazla içerik üreticisi veya ünlü vardır. Fakat insanları eğlendiren herkese eğlendirirken size bir şey katamazlar. Olayın bu kısmına kesinlikle okeyim. He, yanlış anlaşılma olmasın, buradan yakışıklı güvenlik insanları eğlendiriyor ve size bir şey katmıyor deyip onu savunmuyorum. Sadece ben yakışıklı güvenlikten olayı çıkarıp insanların sosyal medya hakkındaki beklentilerini veya içerik üreticilerinden olan beklentilerini genel çerçevede değerlendirmeye, genel çerçevede eleştirmeye çalışıyorum. Bunu mesela birazcık daha detaylandırırsak, dünya üzerinde mesela komedyenler diyelim, sonrasında devam edelim.
Peki selam. Tam şu kısımda kaldırıyorsunuz elinizi. Gel gel yapıyorsunuz. İlk 4 saniyesinde iki defa vuruyorsunuz. İki defa gel gel yapıyorsunuz. En son iki defa göğsünüze vurup öpücük atıyorsunuz, tamam mı? Başlayabiliriz.
Evet, düşen görüntü bu
Verdiğim 5 kişi abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ediyorum. Kesine bereket. Allah'ım daha çok versin inşallah.
şekilde arkadaşlar. Düşen görüntüde zaten yakışıklı güvenliği tanıyan insanlar veya sosyal medyada en az bir kez gören insanlar ne yaptığını anlayabilirler. TikTok canlı yayınlarında sürekli olarak yaptığı, bana kalırsa çok saçma olan fakat bazı insanları eğlendiren o klasik hareketlerini yapıyor. İnsanlar da bu görüntüyü görmeleriyle beraber, bu olayı öğrenmeleriyle beraber inanılmaz yoğun bir eleştiriye başlıyorlar. Ve diyorlar ki üniversitelerin geldiği durum bu mu? Bu adamın üniversitede ne işi var? Bu adam üniversitede ne anlatıyor? Bu adama üniversite tarafından nasıl izin verilmiş? Bu adam TikTok'ta şunu yapıyor, orada bunu yapıyor vesaire vesaire. Haklılar mı? Katıldığım noktalar var, katılmadığım noktalar var. Şimdi öncelikle bu konuyla alakalı eleştiriye başlamadan önce veya bu konuyu
Drive Time'cim, o oyunda birbirimize bağlıydık. Nasıl bizi beni göremedin? Salak mısın sen? Menges'cim spam yapma ablacığım. Salak mısın çünkü espri mi yaptın? Güleyim mi şimdi? Ha ha ha, çok komik.
değerlendirmeye başlamadan önce şunu sormak istiyorum. Yakışıklı Güvenlik Ege Üniversitesi olayında kızılan şey tam olarak nedir? Bu önemli bir soru ve bunun cevabına yönelik ancak ve ancak bir şeyler düşünebiliriz. Kızılan şey yakışıklı güvenliğin Ege Üniversitesi'ne çağrılması mı? Kızılan şey yakışıklı güvenliğin Ege Üniversitesi'nde yaptıkları mı? Kızılan şey yakışıklı güvenliğin komple Türkiye özelinde ilgi görmesi ve takip edilmesi mi? Bana kalırsa kızılan şey son söylediğim şey. Yani insanlar yakışıklı güvenliğin Ege Üniversitesi'nde olmasından ziyade veya orada söyleşi yapmasından ziyade komple sosyal medya karakteri olarak Türkiye'de
Ya çağırmışlar oğlum, bize ne ya, adam sonuçta bak nerede? Bak adamın 327 bin abonesi var arkadaşlar. Kankalar. Videoları benden çok izleniyor. Bak.
Herkese merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz çok farklı. Bugün projeleri gezeceğiz. Güvenlik görevlilerini ziyaret edeceğiz. Onlara yemek ikram edeceğiz arkadaşlar. Özellikle pazar günü bu videoyu çekmeyi tercih ettim.
Çağırmışlar yani.
Çünkü pazar günü hafta sonları özellikle aynı zamanda.
Abi 6 yıl ilave ücretini yatırın.
Adam çekiyor, helal olsun, ne diyeyim, var ki şeyi baksana ama.